Sanayinde işler iyi gidiyor. Ülkemizin değişken kalibreli ilk keskin nişancı tüfeği de yolda. Makine ve kimya endüstrisi kapılarını İhlas Haber Ajansı'na açınca K N on iki adını taşıyan yeni sniper tüfeğimizin yeteneklerini ilk kez görüntüledik. Tamamen yerli ve milli imkanlarla geliştirilen tüfeğin ilk teslimatlarının Haziran ayı içerisinde Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na yapılması bekleniyor.
Yerli ve milli imkanlarla üretildi. Türkiye'nin ara kalibre atış yapabilen ilk keskin nişancı tüfeği K N on iki Mehmetçiğin gücüne güç katacak. Türkiye savunma sanayinde büyümeye devam ediyor. Türk firmaları tarafından yerli ve milli imkanlarla birçok silah üretiliyor. O silahlardan biri de keskin nişancı tüfeği K N on iki.
Rakım sekiz yüz, hedef bin beş yüz metre, dokuz şiddetinde beş yönünde, atış serbest.
Tüfek, makine kimya endüstrisi mühendisleri tarafından tasarlandı ve geliştirildi.
Kalifikasyon testleri başarıyla tamamlanan K N on iki keskin nişancı tüfeği Haziran ayının başıyla birlikte Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın da envanterine giriş sağlayacak.
Tüfek, parçaların ayrılabilir ve birleştirilebilir yapısıyla da Mehmetçiğe kullanım kolaylığı sağlayacak. yedi kilo iki yüz gram ağırlığındaki yerli silah yaklaşık bir metre uzunluğa sahip.
bin iki yüz metre etkili menzile sahip, modüler yapıda, dipçiği katlanabilir, kullanım kolaylığı üst düzey olan bir keskin nişancı tüfeği.
Keskin nişancı tüfeği ile ilgili altı aylık bir tasarım süreci yaşandı. NATO standardı tüm niteliklere uygun olduğuna ilişkin testler başarıyla tamamlandı.
Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde tabii bu yerleşme hamleleriyle beraber ilk defa böyle ürünler ortaya çıkmaya başlıyor. Biz de gurur duyuyoruz bu tarz ürünleri kendi kullanıcımıza, askerimize kazandırdığımız için. Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde olsun, dünya literatüründe diğer silahlardan üstünlükleri var. Kesinlikle daha olumsuz bir yöne sahip değil.